Hepinize merhaba. Yepyeni bir liste videosuyla karşınızdayım. Bugün sizler için az bilinen bilim kurgu filmlerini derledim. Listedeki her yapım apayrı konulara sahip kaliteli filmler. Eğer bu tarz liste videolarının devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi listeye geçebiliriz. Listemizin ilk filmi Life. Life son zamanlarda izlediğim en iyi bilim kurgu filmlerinden bir tanesi. Tertemiz film deriz ya, aynı öyle bir film. altı kişilik ekibimiz Mars'ta yaşam olup olmadığını keşfetmek için uzaya gönderiliyor. Araştırmalar ilerledikçe beklenmedik şekilde bir canlı buluyorlar. Ama bu canlı kimsenin tahmin edemeyeceği kadar zeki bir canlı. Biz de karakterlerimizin bu canlıyı bulduktan sonra yaşadıklarını izliyoruz. Life'ı izlerken tam anlamıyla ekrana kilitlenmiştim. Film o kadar heyecanlı ve akıcıydı ki zamanın nasıl geçtiğini bile anlamamıştım. Film eğer gelecekte herhangi bir canlı formu bulunsaydı neler yaşanırdı gibi soruları cevaplıyor. Ve bunu oldukça gerçekçi şekilde yapıyor. Özellikle uzay gemisi aşırı gerçekçi yapıldığı için resmen izlerken büyüleniyorsunuz. Kendinizi siz de o geminin içinde hissediyorsunuz. Eğer bu tarz uzaydaki yaşam konularını merak ediyorsanız kesinlikle izlemeniz gereken bir film. Listemizin ikinci filmi Upgrade. Upgrade görünüşte çok basit bir senaryoya sahip. Ama iyi yönetmen eli değince sıradan senaryodan ortaya izlemesi keyifli bir film çıkmış. Film dünyanın yapay zekada aşırı ilerlediği bir yılda geçiyor. Evler aşırı akıllı olmuş, arabalar kendi kendini sürüyor. Başrolümüz Gray karısıyla yoldayken soyguna uğruyor. Bu soygun sırasında Gray hem eşini kaybediyor hem de felç kalıyor. Yani anlayacağınız adeta dünyası kararıyor. Filmin devamında yapay zeka üreticisi bir adam Gray'e teklifte bulunuyor. Ensesine yerleştireceği bir çiple Gray'e eskisi gibi vücudunu kullanabileceğini söylüyor. Gray de eşinin intikamını alabilmek için bu teklifi kabul ediyor ve insanüstü yeteneklere sahip oluyor. Biz de Gray'in intikam alma çabasını izliyoruz. Filmin temposu baştan sona hiç düşmüyor. Bir an bile sıkılmadan izliyorsunuz. Özellikle aksiyon sahneleri çok iyi. Mutfakta bir dövüş sahnesi var, acayip iyi çekilmiş bir sahne. Yapay zeka olayı da filmde çok iyi işlenmiş. Aslında dediğim gibi senaryo çok basit ama işleyiş acayip iyi. Eğer aksiyonun hiç düşmediği bir film arıyorsanız Upgrade'i kesinlikle izleyin. Sıradaki filmimiz Arrival. Arrival oldukça farklı bir bilim kurgu filmi. Diğer uzaylı filmleri gibi dünyaya uzaylılar gelseydi bizi yok mu ederdiden çok onlarla iletişime odaklanan bir film. Yani dünyaya uzaylılar gelseydi onlarla nasıl iletişime geçerdik? Film daha çok bunun üzerinde duruyor. İletişim için hangi dili kullanırdık veya uzaylılar hangi dili kullanıyor gibi binlerce soruyu cevaplamaya çalışıyor. Dünyaya hiç beklenmedik bir anda on iki tane uzay gemisi iniş yapıyor. E haliyle insanlar da bu olayların amacı ne, bizi öldürmeye mi geldiler diye panik yapıyorlar. Devlet de uzaylılarla iletişim kurmak için birçok dil bilimciyle çalışıyor. Ama hiçbiri bir ilerleme kaydedemiyor. En sonunda Louise isminde bir dil bilimci uzaylılarla kimsenin yapamadığı kadar yakın bir ilişki kuruyor. Artık filmin devamında uzaylıların amacının ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Arrival klasik uzay temalı filmlerden epey farklı. Daha sakin ilerleyen bir film. Eğer bu tarz beyin fırtınası yaptıran filmleri seviyorsanız kesinlikle izleyin.
Listemizin sıradaki filmi Pandorum. İki uzay istasyonu görevlisi uyandıklarında dehşete düşüyorlar. Uyandıkları istasyon terk edilmiş durumda ve kendileri hakkında hiçbir bilgileri yok. Yani ne kadar uzun süredir uyuyorlar, nasıl o hale geldiler hiçbir şey bilmiyorlar. İstasyonu araştırdıklarında yalnız olmadıklarını öğreniyorlar. Artık karakterlerimizi bir sürü ürkütücü olay beklemektedir. Karakterlerimizle beraber yavaş yavaş tüm sırları öğrenmeye başlıyoruz. Pandorum severek izlediğim bilim kurgu filmlerinden bir tanesi. Özellikle yaratıklı uzay filmlerini seviyorsanız bu filmde aradığınız her şeyi bulacaksınız. Filmin gerici ve insanı sürekli tetikte hissettiren bir havası var. Bu da izlemeyi çok keyifli bir hale getiriyor. Sanki siz de oradaymışsınız da neler olduğunu öğrenmeye çalışıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Eğer sağlam bir canavar ve uzay teması içeren bir film arıyorsanız Pandorum tam size göre. Sıradaki filmimiz Coherence. Bir grup arkadaş bir akşam yemeği için bir araya geliyorlar. Tam da buluştukları gün dünyanın yakınından bir kuyruklu yıldız geçiyor. Kuyruklu yıldızın geçtiği anda dünyada çok garip şeyler olmaya başlıyor. Biz de gittikçe garipleşen bu akşam yemeğini izliyoruz. Coherence benim izlerken aşırı keyif aldığım bir filmdi. Film boyunca sürekli karakterlerle beraber fikir üretip olayları anlamaya çalışıyorsunuz. Ve ben böyle ilerleyen filmlere bayılıyorum. Çünkü izlerken filmin içine sizi de davet ediyor. Aşırı düşük bütçeyle çekilmesine rağmen gerçekten çok iyi iş çıkarılmış. Hatta filmdeki birçok sahnede doğaçlama çekilmiş. Örneğin yönetmen sadece şuraya gideceksin, şunu yapacaksın gibi küçük yönlendirmeler vermiş. Geriye kalan diyalogların neredeyse yüzde yetmişi doğaçlama çekilmiş. Genelde bu tarz filmlerde sanki olaylar siz anlamayın diye bilerek karmaşık anlatılır. Ama Coherence bu saçma klişeyi yapmıyor. Olması gerektiği gibi olayları herkesin kafa yorarak çözebilmesine olanak sağlıyor. Yani öyle seyirci anlamasın, çok karmaşık yapayım diye saçmalayan filmlerden değil. Dikkatlice izlerseniz birçok şeyi anlayabileceğiniz bir film. Ben izlerken çok güzel vakit geçirmiştim. Eğer izlerken sürekli olayları çözmeye çalıştığınız filmleri seviyorsanız kesinlikle izleyin. Listemizin beşinci filmi Alien. Alien en fazla bilinen uzay filmlerinden bir tanesi. Ama ben yine de birçok insanın hala izlemediğini düşündüğüm için listeye koydum. Film çok eski, o yüzden birçoğunu sevmeyebilirsiniz, bu çok normal. Ama film zaten birçok uzay filmine de ilham kaynağı olmuş. Yani bu tarz filmlerin atalarından diyebiliriz. Ekibimiz görevini tamamlayıp dünyaya dönerken bir gezegenden yardım çağrısı alıyor. Çağrıyı karşılıksız bırakmayan gemi mürettebatı hiç bilmedikleri bir gezegene iniş yapıyor. Sinyalin aslında uyarı sinyali olduğunu geç fark eden ekip artık hiç bilmedikleri bir canlıyla karşılaşıyorlar. Alien zamanının çok ötesinde bir film. yetmiş dokuz yapımı olmasına rağmen o kadar iyi ki izlerken insan o yıllarda böyle bir film nasıl çekilmiş diye şaşırıyor. Yani o denli kaliteli bir film. Eğer bilim kurgu filmlerini çok seviyorsanız böyle önemli bir filmi kesinlikle izlemelisiniz. En azından eskiden bilim kurgu filmleri nasıldı sorusunu cevaplamış olursunuz.
Sıradaki filmimiz Ark. Ark dünyanın yok olduğu bir zamanda geçiyor. İkilimiz insanlığı kurtaracak türde enerji üreten bir motorun bulunduğu laboratuvarda gözlerini açıyorlar. Gözlerini açar açmaz sürekli içeriye maskeli adamların girdiği bir döngüde başlıyorlar. Öldükçe geri uyanıyorlar. Bu sürekli böyle böyle devam ediyor. Sürekli bu döngüyü yaşayıp yeni yeni şeyler keşfederek döngüde bir adım ileri gidiyorlar. Anlatınca biraz karışık gelmiş olabilir ama aslında o kadar da karışık bir film değil. Cümle olarak biraz karışık gelebiliyor ama filmde bu gayet basit anlatılmış. Yine listedeki diğer filmlerde olduğu gibi filmin temposu hiç düşmüyor. Baştan sona gözünüzü kırpmadan zevkle izleyeceğiniz bir film. Daha aksiyonlu bir bilim kurgu filmi istiyorsanız Ark'ı izleyebilirsiniz. Öyle sizi çok yormayacak çerezlik bir film. Bu arada Ark galiba Netflix'in ilk çıkardığı filmi. Yani böyle bir öneme de sahip. Listemizin son filmi Cloverfield Yolu. Michelle geçirdiği trafik kazasından sonra gözlerini bir yeraltı sığınağında açıyor. Sığınağın sahibi Howard dünyada büyük bir kimyasal saldırı yaşandığını ve yeryüzündeki yaşamın yok olduğunu anlatıyor. Ancak Michelle ne olursa olsun oradan kaçmak ve durumu kendi gözleriyle görmek için elinden geleni yapıyor. İzlerken kafanızda sürekli teoriler üreteceğiniz bir film. Özellikle kendinizi Michelle'in yerine koymaya başladıkça film daha gerici bir hal alıyor. Kendinizi kadının yerine koymaya başladıkça film daha da gerici bir hale geliyor. Hiç tanımadığınız iki insanla birlikte yer altında bir yere sıkışmışsınız ve oradan çıkamıyorsunuz. Cloverfield Yolu gerçekten insanı hem geren hem de düşündüren bir film. Ben severek izlemiştim, eminim siz de seveceksiniz. Listemiz buraya kadardı. Bugün her zaman olduğu gibi az bilinen ama kaliteli filmleri önerdim. Listedeki her filmi izlerken ayrı tatlar alacaksınız. Her film birbirinden kaliteli ve farklı soruları cevaplıyor. Bu da bu filmleri daha kaliteli bir hale getiriyor. Buna benzer daha çok film listesi gelecek. Eğer izlemek isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.